Şu şekilde.
Yarım değil.
Düz basıyorum. Yarım değil. Evet. Şimdi bir segahın yedenli karar çalışmasını gösteriyorum. Şu. Do, si, la, diyez, si, re, do, si, la, diyez, si, do, si, la, diyez, si. Sonrasında eksik segah beşlisini göstereyim. Burası segah beşlisi. Şimdi ineceği. Yani bunun destekli ya da desteksiz hiçbir farkı yok. Bu rahat tutma anlamında. Şimdi geldim diğer tarafı gösteriyorum. Ev işte icaz dörtlüsü. Bu ikisine kadar yine üçüncü derece. Şimdi dörde geçiyorum. Şimdi tekrar gösteriyorum. Burası da